İstanbul'un Silivri ilçesi açıklarında saat 12.49'da meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki deprem, şehir genelinde ve çevre illerde paniğe neden oldu. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, depremin merkez üssü Marmara Denizi, Silivri açıkları olarak belirlendi. Sarsıntının yerin 6,92 kilometre derinliğinde gerçekleştiği bildirildi. Deprem İstanbul'un yanı sıra Kocaeli, Sakarya ve Düzce gibi çevre illerde de hissedildi. Sarsıntının ardından vatandaşlar ev ve iş yerlerinden dışarı çıktı. Pek çok kişi parklar ve açık alanlarda toplandı. Özellikle İstanbul'un Beşiktaş, Bağcılar ve Taksim gibi yoğun bölgelerinde insanlar panik halinde sokaklara döküldü. İstanbul Havalimanı'nda da yolcular ve personel dışarı çıkarak güvenli alanlarda beklemeye başladı. AFAD'dan yapılan açıklamada, vatandaşların hasarlı binalara kesinlikle girmemesi ve resmi kurumların uyarılarını takip etmeleri istendi. Ayrıca haberleşmelerin kısa mesaj ve internet tabanlı uygulamalar üzerinden yapılması tavsiye edildi. İstanbul Valiliği tarafından yapılan açıklamada, şu ana kadar herhangi bir yıkım ihbarı alınmadığı bildirildi. Ancak alan tarama çalışmalarının sürdüğü ve tüm birimlerin teyakkuz halinde olduğu belirtildi. Valilik ayrıca vatandaşlardan zorunlu olmadıkça araçla trafiğe çıkmamalarını ve GSM hatlarını gereksiz yere meşgul etmemelerini istedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da yaptığı açıklamada, karayolları, havalimanları, tren ve metrolarda herhangi bir hasar tespit edilmediğini duyurdu. Ekiplerin kontrolleri sürdürdüğü belirtildi. AFAD, Marmara Denizi'nde meydana gelen depremin ardından artçı sarsıntıların sürdüğünü belirterek, Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında tüm kurumların hazır durumda olduğunu duyurdu. Yetkililer, vatandaşların sakin kalmasını, yetkililerin yönlendirmelerine dikkat etmesini ve özellikle sosyal medyada yayılan doğrulanmamış bilgilere karşı temkinli olunmasını önemle vurguladı.